Evet sevgili arkadaşlar, YouTube eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni ders videolarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte 3. sınıf düzeyinde kesirleri karşılaştırmayı işleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle 2 bölü 5 ve 1 bölü 5 kesirlerini ele almak istiyorum arkadaşlar. Bu kesirlerden hangisi büyüktür dediğimiz zaman 2 bölü 5 kesrinin daha büyük olduğunu görüyoruz. Evet, bunları şekil çizerek anlatacak olursak arkadaşlar. Evet, bir bütünümüz var. 5 eşit parçaya bölünmüş. Ve bunlardan iki parçası alınmış arkadaşlar. <clears throat> Bu 2 bölü 5 kesir arkadaşlar. Yine bir bütünümüz var ve bu da 5 parça ayrılmış arkadaşlar. Ve bundan sadece bir parçası alınmış arkadaşlar. Şekilsel olarak baktığımızda da 2 bölü 5'in daha büyük olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Farklı bir örneğe bakalım. Şimdi de 4 bölü 8 ve 3 bölü 8 kesirlerini karşılaştırmak istiyorum. Şuradaki işlemimizde büyüktür küçüktür işareti kullanmamız gerekirse arkadaşlar büyüktür işaretimi şu şekilde kullanabilirim. Evet, büyüktür küçüktür işaretlerimizi hatırlayacak olursak şu işaretimiz büyüktür işareti, şu işaretimiz de küçüktür işaretiydi arkadaşlar. Bunları kolay aklımızda tutmak için büyüktür işaretini şöyle nokta nokta yaparak B harfine benzetiyoruz. Küçüktür işaretini şuraya nokta nokta yaparsak K harfine benzeterek büyüktürün baş harfi, küçüktürün baş harfini bu şekilde benzeterek çok rahat şekilde hatırlayabiliyoruz arkadaşlar. Güzel bir taktiktir. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Şimdi burada 3 bölü 8 ve 4 bölü 8'e bakıyoruz arkadaşlar. Öncelikle 4 bölü 8 kesirini çizelim. Yine bir bütünüm var. Bunu 8 eşit parça ayırmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 parça ayırdım arkadaşlar bütünümü. Bu bütünden arkadaşlar 8 parçadan 4 tanesi alınmış. 8'de 4. Hemen 4 tanesini tarıyorum. Evet, bu kesrim 4 bölü 8 kesri arkadaşlar. Daha sonra 3 bölü 8 kesrini de göstermek istiyorum hemen arkadaşlar. Gösterelim. Yine bir bütünüm var. Bu bütünüm de 8 parçaya bölünüyor. Ve bu parçalardan bu sefer 3 tanesini alıyoruz arkadaşlar. Bu kesim de arkadaşlar 3 bölü 8'dir. Yine gördüğünüz gibi 4 bölü 8 kesri 3 bölü 8 kesrinden daha büyük. Araya büyüktür işaretimi yapıyorum.
Farklı bir örneklerle devam edelim arkadaşlar. 7 bölü 9 ve 5 bölü 9'u karşılaştıralım arkadaşlar. Burada artık şekil çizmeden yapmak istersek arkadaşlar bir kural geliştiriyoruz. Bu kuralımızın adı da şu. Paydalarımız eşit olduğunda payı büyük olan büyüktür. Evet, kuralımız şu. Paydalarımız eşit olduğunda payı büyük olan büyüktür. Bunu buraya yazıyorum şu anda. Tekrar. Bunu tekrar edelim ve iyice öğrenelim. Paydalar eşit olduğunda payı büyük olan büyüktür. Evet, bu çok önemli bir kural arkadaşlar. Bunu mutlaka öğrenmeliyiz. Burada videoyu dondurarak bunu hafızaya iyice atmaya bakın. O yüzden şu anda şekil çizmek istemiyorsam ve hızlıca bu soruyu yapmak istiyorsam ne yapıyorum arkadaşlar? 7 bölü 9'un büyük olduğunu biliyorum ve bu tarafa doğru bir büyüktür işareti koyuyorum. Evet, şimdi de 6 bölü 10 ile 8 bölü 10'u karşılaştırmak istiyorum arkadaşlar. 6 bölü 10, 8 bölü 10 ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen paydalar eşit mi diye bakıyorum. Bakıyorum paydalarımız eşit, ikisinde de 10. O zaman kuralımız neydi? Payı büyük olan büyüktü. Buna göre işaretimi koyuyorum. Evet, 6 bölü 10 küçüktür 8 bölü 10. Bu şekilde bu kural çok önemli. Bunu iyice öğrenmenizi temenni ediyorum. Gerekirse yazarak çalışın. Çünkü az sonra da payları eşit olan sayıları nasıl karşılaştıracağımıza bakacağız. O zaman bu kuralın önemini daha iyi anlayacaksınız. Evet sevgili arkadaşlar, paydalar eşit olduğunda payı büyük olan büyüktü. Ancak şu anda paylar eşit olursa ne yapacağız ona bakacağız. 1 bölü 2 sayısıyla 1 bölü 5 sayısını karşılaştırmak istiyorum. Hemen duyar gibiyim. 1 bölü 5 daha büyük diyen arkadaşlar var. Hayır, bunu hemen ispatlayabiliriz. Şekil çizelim hemen. Bir bütün ele alıyorum. Buna göre bu bütünümü iki eşit parçaya bölüyorum. Ve bir parçasını tarıyorum. Arkadaşlar bu çizmiş olduğumuz şekil 1 bölü 2 şekli.
Yine aynı büyüklükte bir şeklim olacak. Bunu ise arkadaşlar 5 parçaya böleceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. parçam. Buradan da yine bir parçayı boyuyorum. Bakınız 1 bölü 2 ile 1 bölü 5'in farkı arkadaşlar. Birinci şeklim 1 bölü 2'yi temsil ediyor. Görüyorsunuz şeklin yarısı. Taralı alan daha fazla. İkinci şeklim 1 bölü 5'i temsil ediyor. Taralı alan daha küçük. Yani dolayısıyla 1 bölü 2 daha büyüktür arkadaşlar. Büyüktür işaretim 1 bölü 2. Evet. 1 bölü 2 büyüktür 1 bölü 5. Farklı bir örnekle devam edelim. 2 bölü 4 ile 2 bölü 6'yı karşılaştıralım. 2 bölü 4, 2 bölü 6 arkadaşlar ne yapıyoruz? Paylar eşit olduğunda paydası büyük olan aslında küçük oluyor. Bakın az önce mantık basitti. Şimdi biraz kafanız karışmış olabilir. Bu doğal. Yine şekil çizelim. Bir bütünümü 4 eşit parçaya bölüyorum. Evet. 4 eşit parçaya böldüm. Bu parçalardan 2 tanesi alınmış arkadaşlar. Bu bize 2 bölü 4 kesrini gösteriyor arkadaşlar. Bir de 2 bölü 6 kesrimiz var. Burada aynı büyüklükteki şeklim 6 parçaya bölünmüş arkadaşlar. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve bu parçalardan arkadaşlar 2 tanesi alınmış. 2 bölü 6 kesrini ifade ediyor bana. Hemen tarıyorum. Bakınız. 2 bölü 4 şekilsel olarak daha büyük olduğunu çok rahat şekilde görebilirsiniz. Buradan hareketle yine bir strateji belirliyorum. Bu da nedir? Bundan sonra yazacağım. Burada 2 bölü 4'ün daha büyük olduğunu yine görüyoruz. 3 bölü 8 ve 3 bölü 5 kesirlerini de karşılaştıralım. 3 bölü 8, 3 bölü 5 arkadaşlar. Hangisi daha büyüktür? 3 bölü 8 değildir. 3 bölü 5 daha büyüktür arkadaşlar. Evet. 3 bölü 5 daha büyüktür. 3 bölü 8 küçüktür 3 bölü 5'ten. Buraya yazacağım şey şu arkadaşlar. Paylar eşit olduğunda yazalım hemen hep birlikte. Paylar eşit olduğunda arkadaşlar. Paylar eşit olduğundan paydası büyük olan küçüktür.
Peki az önce öğrendiğimizde ne diyorduk? Paydalar eşitse payı büyük olan büyüktür. Yani paydalar eşitse sadece paylara bakarak karar verebiliyoruz. Ama paylar eşitse bu şekilde yapamıyoruz. Paylar eşitse arkadaşlar ne yapıyoruz? Paylar eşitse paydası büyük olan küçüktür. Burada ters mantık yürütüyorsunuz. Birincide normal mantık. İkincide paylar eşit olduğunda ters mantık yürütüyorsunuz. Yani payda büyük olan küçük oluyor. Bu mantığı yürütebilmek önemli bu tarz soruları hızlı çözebilme açısından. Farklı bir örnekle devam edelim arkadaşlar. 9 bölü 20 ve 9 bölü 10 sayılarını karşılaştıralım. Hangisi daha büyüktür ya da hangisi daha küçüktür? Arkadaşlar paylar eşit olduğuna göre paydalara bakıyorum. Paydası büyük olan küçüktür. O zaman işaretimi şu şekilde koyuyorum arkadaşlar. 9 bölü 20 küçüktür 9 bölü 10'dan. Şuradaki kuralı da mutlaka yazarak mı çalışırsınız? Ekranı dondurarak mı çalışırsınız? Bu bilgiyi öğrenmiş olmanız çok önemli. Yoksa bu tarz sorularda karşılaştıramayabilirsiniz. Sıralama soruları için de bu çok önemli. 3 tane kesir sayısı verip sıralamamız gerektiğinde de bu bilgiyi mutlaka hatırlamanız gerekiyor. Bu bilgiyi mutlaka çok iyi şekilde öğrenin arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni ders videolarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.